Merhabalar. Oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Topluluktan da bir haber vereyim. Evet. O zaman devam. Merhabalar, merhabalar. O hızlı geldiniz. Kapak fotoğrafı nasıl olmuş ama? Şöyle bir bakın yani. Onun için uğraştım. Kaç dakika oldu? Öyle.
Is everything okay, Lieutenant?
Chris was on patrol last night and he got attacked by deviants. They found his body early this morning. He was executed in cold blood with his own service weapon.
Bu öldürdüğümüz adamlar mı?
Became a father three months ago. Fuck. Why'd it have to be him?
Ee, kapak fotoğrafı şu an öyle görünüyor olabilir fakat onu yapmamıştım.
I didn't know Officer Miller well, but he seemed to be a good person.
Yeah.
Kanalımdan canlı yayın kısmından bakarsanız belki görünebilir kapak fotoğrafı.
I'm sorry, Lieutenant.
Biraz geç yükleniyor galiba. Evet, on dakika, on dakika sürdü. İçgüdü, ipucu, Kamski. üç seçeneğimiz var chat. Haydi seçelim. Kamski mi? Ne? üç deyince katılımcı olarak mı işte?
Sen gitmeyecek miydin ya? O yüzden seni Taful'da etiketlememiştim. Ee, içgüdü, ipucu, Kamski seçeneğimiz. Devil May Cry yazışına hayran kaldım bu arada. Seçiyor muyuz chat? Türkçesi de garip. Şeytan ağlayabilir mi? Öyle bir şey. Şeytan da ağlayabilir. O anlamda herhalde. Hadi on beş dakikada o zaman lütfen seçimi yapın chat. on beş dakika var şu ilk seçeneği. Ya bu üçüncü defa söyleyişim olacak. İçgüdü, ipucu, Kamski. İşte Kamski'nin kim olduğunu biliyor musunuz? Android'leri e, icat eden kişi. Üçüncü, tamam. Şeytan adam ağlıyor mu? Tamam, aynı kapıya çıkıyor işte.
Kamski left CyberLife ten years ago. Why did you want to meet him?
This guy created the first android to pass the Turing test, and he's the founder of CyberLife. If anybody can tell us about deviants, it's him.
Neyi yok mu?
Hi. Uh, I'm uh, Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department.
<laughs> Ya burada bir meme vardı.
I'm here to see uh, Mister Elijah Kamski.
Please, come in.
O aklıma geldi de.
Okay.
I'll let Elijah know you're here, but please make yourself comfortable.
Evet, Kamski işte bu adam.
Amanda olamaz.
Amanda.
Amanda ölmüş aslında. Tam olarak on bir yıl önce. Ama hala aklımızda.
Nice girl.
Güzel konuş. İçten, çözümsel, kayıtsız. Ne diyoruz? <laughs> Kendisi havuzda keyif, yap- keyif yapıyor. Biz de keyfini bekliyoruz şu an, evet. O üçten o bir. İçten diyorum o zaman.
You're right. She's really pretty.
Nice place. Guess androids haven't been a bad thing for everybody.
Hank her şeyi sıralayacak böyle nice place, nice girl.
You're about to meet your maker, Connor. How's it feel?
Neyin neyse. Şu an burada kitap okuyoruz Hank. Kültürümüzü ge- geliştiriyoruz lütfen. Bize soru sorma. Falcı bilgisayar. Zaten böyle makineler vardı. Heh, sabırsız, mesafeli, kayıtsız. Biraz önce Hank bir soru sordu kitap okurken biz. Ne sordu? Ee, ona bakayım mı? İstiyorsanız. Şimdi ona cevap vereceğiz. Beklediğin için teşekkürler Hank. Ha, Hank şey demiş. Bir saniye. Yaratıcına tanışmak üzeresin. Nasıl hissediyorsun diyor. Nasıl hissediyoruz? Sabırsız mıyız? Mesafeli miyiz? Kayıtsız mıyız? Ya da cevap vermeyek geçecek.
Ay cidden çok garip bir şey. Siz şimdi robotsunuz. Gerçi robot olsaydınız e, yaşamamış olacaktınız da. E, o yüzden düşünmenize de gerek yok ama e, sizi yapan kişiyle görüşüyorsunuz. Böyle konuşuyorsunuz falan. Birinci mesafeli. Hank bizim yanımızdaki adam. E, Teğmen o. Biz şimdi Connor e, Teğmen'in yanında görevlendirilen aykırıları e, durdurmak için görevlendiren, görev, asistan olarak görevlendirilen bir robot. Hank de o yüzden öyle. Konuşamadım ya. Aa, Hank'e öyle söyleme. Mesafeli mi olalım? Tamam, mesafeli olalım hadi.
I don't know. I'll tell you when I see him.
Görünce söylerim. <laughs> Aynı ben.
Sometimes I wish I could meet my creator face to face. I'd have a couple of things I'd want to tell him.
Ah be Hank. Adamım sana ne yaşattılar ya, çökmüşsün. Güzel koltuk. Biz de öyle diyelim bari. Nice chair.
Elijah will see you now.
Evet. Kamski Bey'in keyfi e, şu an bizi içeri almak istedi. <laughs> Ortam biraz.
Mister Kamski?
Just a moment, please.
Bir sa- elbette bir saniye bekle. Abi bir saniye hiç öyle düşünmemiştim. Aa, hadi yüzdün ya. Üf, ne bekletiyorsun? Bir daha gelmeyeceğiz zaten.
I'm Lieutenant Anderson. This is Connor.
What can I do for you, Lieutenant?
Sir, we're investigating deviants. I know you left CyberLife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know.
Kamski düşünceli.
Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence. And now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable.
Ne felsefe yapıyorsun hadi ya.
Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall.
Biz de biliyoruz bunları.
Isn't it ironic?
Tabii öyle. Yardım, aykırılar, virüs, savaş. Neyi soruyoruz? Buradaki soruların hepsini soruyor muyduk ya? Neyse bir tane seçelim de. Ben de bir tane Connor istiyorum. Öyleyse. <laughs> Üç saniye falan gerek yok. Ben bir saniyeyle yeter yani. Ya da üç tane. Birinin şarjı bitince diğerine geçerim. Ay dur bir dakika ne diyorum ben. <laughs> Yani şey açıdan. Ee, bana yardım etmesi açısından. Tamam Limon, senin seçeneğini değerlendireceğim. Savaş yardım, tamam.
If a war breaks out between humans and deviants, millions could die, Mister Kamski. It's quite a serious matter.
All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease?
Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution.
Evet, burada felsefe yapmaya gelmedik lütfen.
Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way.
What about you, Connor?
Ya biz?
Whose side are you on?
Tarafsız mıyız? Savunmacı mı? Şimdi nasıl cevap veriyoruz? Hangi tarafta nerede? Tarafsız, savunmacı, doğrudan. Ne diyoruz? Tek kişi kaldık yayında ya.
Heh, çata bakayım sana topluluk attım da. Tarafsız savunmacı. Şimdi tarafsız diyelim ya.
I have no side. I was designed to stop deviants, and that's what I intend to do.
Well, that's what you're programmed to say. But you, what do you really want?
Agresif, savunmacı, dertli, tarafsız. Ne diyoruz? Agresif. Oy bir. Yani agresif olalım. Değil mi?
I believe we're the ones asking the questions.
Oho! Güzel cevap verdi.
Chloe? I'm sure you're familiar with the Turing test. Mere formality. Simple question of algorithms and computing capacity. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamski test. It's very simple, you'll see. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife. Young and beautiful forever. A flower that will never wither. But what is it really? A piece of plastic imitating a human? Or a living being
Evet, ne yapıyoruz?
with a soul? It's up to you to answer that fascinating question, Connor.
Bu etkileyici soruya karşı bizim cevabımız ne olacak?
Destroy this machine, and I'll tell you all I know. Or spare it, if you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me.
Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of your pool.
What's more important to you, Connor? Your investigation or the life of this android? Decide who you are. An obedient machine or a living being endowed with free will.
That's enough. Connor, we're leaving.
Pull the trigger,
Connor! Don't!
and I'll tell you what you want to know.
Hank'in de e, sözlerini oylamaya katabilir miyiz? Liv'un da ateş etme demişti. Onun da bir oyunu sayıyorum. E, sen de vurmayalım dedin. E, şu an o eşitliği sağlandı. O yüzden <laughs> e, ben mi araya girsem? Vurmayalım ya, vurmayalım. Hank de vurmamızı istemiyor zaten. Bence vurmayalım. Connor şu an düşünceli şartlar altında. Vurmayalım. Limon da vurma demişti. Ee, ben... Aha dur bir saniye. Ama siz niye vur diyorsunuz? Benim istediğim bu değildi. Hayır, üzgünüm. Üzgünüm Chloe. Chloe dedim senin adın. Öf ya.
Fuck!
Test negative. You choose your investigation over the life of another android, you feel no empathy. I'm a man of my word. Ask one question, I'll tell you all I know.
Madem vurduk o zaman güzel bir soru seçelim. Ee, R A dokuz mu? Jericho'nun konumu mu? Yoksa virüs mü? Vurduk. Bir tane robotu vurduk ya. Sırf istediğimiz sorudan bir cevap alabilmek için ve öyle oldu Zeynep.
R A dokuz şey e, böyle androidler, aykırılar daha doğrusu. Şey böyle bunlar da bir tanrı gibi bir şeye inanıyorlar. Diyorlar ki bu e, R A dokuz bizi gelip kurtaracak. İşte bir, bir gün köle olmayacağız. Bize yardım edecek diye. E, ve tüm bu aykırılar buna deli gibi bu düşünceyi hani akıllarına yerleştirmişler. O yüzden her yerde R A dokuz yazısını görüyoruz. Biz de bilmiyoruz ne olduğunu. Öyle. Tamam, soralım.
I want to know who R A nine is.
R A nine.
Hadi felsefe yapma.
The Origin.
Vurduk robotu, bari güzel bir cevap ver.
The first android to awaken.
Uyanan ilk android.
A strange phenomenon, like a spontaneous religion. I don't know who R A nine is. I don't even know if it really exists. Maybe it's a messiah. Maybe it's just a myth. But deviants need to believe in something bigger than themselves, even if it's irrational. That's, uh, something they have in common with humans. An interesting question, Connor, but maybe not the one you needed to ask. A war is coming. You'll have to choose your side. Will you betray your own people or stand against your creators? I wouldn't like to be in your shoes, Connor. What could be worse than having to choose between two evils? By the way, I always leave an emergency exit in my programs. You never know.
You shot that girl, for fuck's sake.
It wasn't a girl, Lieutenant. It was a machine that looked like a girl.
You put your gun against her head and you blew her fucking brains out!
I did what I had to do to advance the investigation, and I'd do it again if I had to.
Of.
You're a lowlife. You don't feel a thing, do you? A machine, that's what you are. You're just a fucking machine!
Of course I'm a machine, Lieutenant.
Ağlayacağım ya, çok ciddiyim.
What did you think I was?
I thought you... I thought...
Of ya. Şu replikleri kim yazdı?
Fuck.
<laughs> Bizi de bıraktı.
yüzde on birlik, dünyadaki yüzde on birlik dilim bizim seçtiğimiz yoldan gitmiş ve robotu öldürmüş. Evet millet. Devam ediyor muyuz? Sayımız, e, ay bir saniye. Ya bu kol takılıyor. Sayımız ne kadar ona göre devam edelim. Bir sonraki yayın istiyorsanız kaç kişi olacağız? Üç kişi gösteriyoruz ama ona göre değil, chatte, e, seçimlere katılanlara sayısına göre devam edeceğiz maalesef. Sana da iyi yayınlar o zaman. Benim için de bugünlük bu kadar olsun. O robotu vurduk ya, çok üzüldüm ama. <laughs> Çok içimde kaldı. Şu an olanlar isimlerini söylesin o zaman, nasıl ismini, isminizi okumamı istiyorsanız ona göre isim okuyayım. Biraz geç kaldım evet maalesef. Tam böyle, en, böyle önemli bir seçim yaptık. Tam yaptık sen geldin. O kapak fotoğrafındaki robotu vurduk. Öyle oldu. Katıldığınız için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam o zaman. Katıldığı için Leon'a ve, e, Leon'a teşekkür ediyorum. Ve son dakika gelen Zeynep'e de öyle. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz.